Kendin çayını alıyor, tepsiyi niye götürüyor anne? Vallahi... Onu nasıl engelleyelim? Ben babamla konuş. Ben maaş istiyorum. O da Oğlum ben de maaş vermesinler. Ne oluyor? Vallahi hep kadınlar maaş veriyormuş. He. Bize maaşa bağlayacaksın. Devam ediyoruz. Vallahi bilmiyorum öyle duyduk devlet biz. Devlet veriyor, bizim devletimiz de sensin. Öldüm. <laughs> sen ya anne bak... Tamam, devlet versene de. bizi. Küçük herif <laughs> buna maaş vermesen yok. Ben maaşını versem mi vereceğim? Babam verdi. Ben ev e de... kadını. Yıllardan beri ev Çile çekti Anne. Anne. Bak. Ne? Ben... <laughs> Siz hayırdır ya? Ya otomatik geldi maaş istiyor. Bak ne? Bak ne <laughs> Otomatik. otomatiklik artık çalışmıyor. Otomatik geldi artık çalışmıyor? Ha, para, <laughs> var. Var. para lazım. Para lazım. Evet. Ben bahçeyi sıkırdım geldim ya. Oo bunlar. Iş başı para istiyorlar bu ne? Ne? bırakın. <laughs> Kasasına bak kasayı nasıl kilitlemişim. Ben Ne ne? Çalış ki çalış onu. Er <-Gülüyor> çalış. işte son. Ama gidin çalışın o zaman. Şerde iş var.